Aşk-ı Memnu dizisinde meşhur sahnede araya yastık koyma talebinde bulunduğu iddia edilen ve belli kuralları olduğu bilinen güzel oyuncu en son tekrar Kıvanç Tatlıtuğ ile İstanbul için Son Çağrı filmde yer aldı. Beren'in en son ekranlara yansıyan bir görüntüsü aşırı erotik olunca, artık kuralları yok mu sorusunu dile getirdi. Yine iddialara göre eşi Kenan Doğulu'nun bundan çok rahatsız olduğu ve kavga ettikleri söylendi. İddialar doğru mudur bilinmez ama o son derece iddialı görüntünün şimdiden sevenleri tarafından onaylanmadığı biliniyor.